1. Petrus 5. Bölüm. Cemaatinizin önderlerine sesleniyorum. Ben de sizler gibi bir önderim. Mesih'in çektiği acılara şahit oldum. Mesih'in tezahür edecek ihtişamına ortak biri olarak sizden rica ediyorum. Sürüsünü canı pahasına güden çoban gibi Allah'ın size emanet ettiği insanlara göz kulak olun. Onları gözetin. Bunu zorunluluktan ya da para hırsıyla değil, gönüllü ve gönül rızasıyla yapın. Allah'ın istediği budur. Allah'ın size emanet ettiği kişilere hükmetmeye kalkışmayın. Tersine iyi hayatınızda onlara örnek olun. Cemaatleri güden önderlerin başı Mesih'tir. Mesih tekrar geldiği zaman size hiç solmayan muhteşem zafer tacını giydirecek. Ey gençler! Siz de önderlerinize tabi olun. Birbirinize alçak gönüllülükle davranın. Nitekim Süleyman Peygamber şöyle der.
Allah kibirlilere karşıdır. Fakat alçak gönüllülere lütfeder.
Allah'ın kudreti karşısında alçak gönüllü olun. O da zamanı geldiğinde sizi yüceltecektir. Bütün kaygılarınızı Allah'a havale edin. O sizi kayırır. Ayık ve uyanık kalın. Hasmınız İblis, ortalıkta kükreyerek dolaşan bir aslan gibi yutacak birini arıyor. İmanınız sarsılmasın. İblise direnin. Bilin ki dünyanın her yerindeki mümin kardeşleriniz aynı sıkıntılardan geçiyor. Allah daima lütufkârdır. Mesih vasıtasıyla sizi ebedi izzetine ortak olmaya çağırmaktadır. Bir süre sıkıntı çekeceksiniz. Fakat ardından Allah eksiklerinizi giderecek, imanınızı pekiştirecek, sizi kuvvetlendirecek ve emniyet içinde yaşatacaktır. Bütün kudret ebediyen Allah'ındır. Amin. Bu kısa mektubu Silvanus'un yardımıyla yazdım. Onu itimada layık bir mümin kardeş sayıyorum. Maksadım sizi cesaretlendirmektir. Mektubumda Allah'ın lütfundan bahsettim. Bu lütfun hakikat olduğuna şahitlik etmek istiyorum. Siz de bu lütfa bağlı kalın. Babil'deki cemaat size selamlarını gönderiyor. Onlar da sizin gibi Allah tarafından seçilmişlerdir. Ortak imanımız sayesinde öz oğlum gibi olan Markos'un da selamı var. Birbirinizi sevgiyle öperek selamlayın. Mesih'e ait olanlarınızın hepsine selamet dileriz.